Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki savaş aynı anda girmiştik. Üstünden bayağı zaman geçti oynamayalı. Onu hatırlamaya çalışıyorum. Biraz ilerletelim. Ne teşi gelmiş. Bunu da alalım. Dursun cebimizde. Gidip şu orduyu bir tokatlayalım hızlıca. Sonra bu kaleye bir vuralım. Burgundy çıktı savaştan. Burgundy kime kaldım bebeğim ya? Çok iyi oldu bu. Çok çok güzel oldu. Kimin junior partnersin? Bir dakika bakalım hemen. İskoçya'nın mı? Ne alaka yani gerçekten? Hiçbir fikrim yok. Garip. Religious Unity nerede yüksekse hemen oraları değiştirelim hızlıca. Burgundy'yi bize alsak çok güzel olurdu da. Yapacak bir şey yok. Şuraya geliyoruz sanırım. Biz oraya gelelim. Çok iyi zar oldu bu. Milan'ı bir hızlı şekilde kurtaracağım. Siege'lerden boşuna puan veriyoruz. Çok kötü dağıttım. Aslında kalelerine falan da oturmuşuz ama Kastiye savaş sebebini alamadığımız yüzünden mi bu kadar kötüyüz? Niye bu kadar kötüyüz onu anlamadım. Low'da aslında bilemedim. Bakacağız. Venedik'te bir savaştan çıkartabilsek güzel olacak ama Lisbon bir an önce düşmesi lazım. Sürekli borca giriyoruz gerçekten. Çok iyi. Hiç hemen buraya bir dövelim. Buraya, buraya, buraya. Milan'ın occupy'lerini kaldırdık. Güzel oldu. Bugün savaştan çıkacak mısın Venedik? Kaçsın. 13.31 zor çıkarım diyor. Çıkmazsan çıkma. Gel buraya. Heh. Hızlı bir şekilde bu orduyu dövmemiz lazım. Ki yenilebiliriz. Oo, yenildik. Kaç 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 kaç. Şuraya kaç. Hızlı bir şekilde buraya gidelim.
Toledo'yu kurtardılar. Çok da önemli değil. Şöyle değiştirelim. Church Power geldi. Church Power olarak Missionary Strength alacağım ki hızlı bir şekilde tekrar daha sonra hızlı bir şekilde tekrar bu ikisini alalım. Buraları. Military liderimiz gitti. Hemen bir lider çekelim. Güzel. Yani çok kötü olmayan bir komutan geldi. Tatlı şu an. Hop. Girdik, onu yok ettik. Onun dışında tekrar bir Toledo'ya oturalım. Gel abicim sen de hızlıca. Hadi çık sen. Artık yeter be. Hadi bay bay. Güzel oldu. Belediye de savaştan çıkardık. Bir herkesle aramı geliştiririm ya. Geliştirelim yani. Sen şuraya çık. Sen de şuraya git. Biz işleri tamamen... Ops. Girdik burada savaşa. London'da isyan çıktı. Güzel. London'daki o kaleyi de düşürsün. Boşuna puan vermeyelim. Napoli'de ordusunu vurduk. Toledo'yu tekrar düşürdük. Savaşın bir dönme ihtimali oldu şu an. Tekrar bir şuraya geçelim. Şuradaki siege'i de kaldıralım. Biraz dikkatli oynayıp savaşı rahat bir şekilde döndürebiliriz. Şurada bir ordularımız birleşsin tekrar. Biz kimlere karşı savaşıyoruz? Tekrar bakalım. Castillo'da, Morocco'da, geri kalan medium. Burası nasıl bir arazi var? İyi, hill, tepe bir arazi var. Güzel. 29K ile buraya ben girerim. Büyük ihtimal kaybedeceğiz gibi hissediyorum ama komutanımız da iyi. Kale avantajı da biz de eksi 1 yiyeceğiz. Sadece o kötü. Kaledeki ordularımı da çıkartabilirim. Çıkaracağım. Yoksa bu savaşı kesin kaybettik. Bayağı çıkartamadım. Niye çıkartamıyorum orduları ya? Buradaki ordumuz nereye gidiyor? Vazgeçtim. Tam buraya gel. Sen de geri çekil. Artık iki ordu beraber takılalım. Ki de artık overextend şey olmaya başladı. İsyan yemeye başladı artık overextension'dan. Tekrar şuraya bir uzan. Git şunu ağzını yüzünü bir kır. Senin niye liderin yok ya? İlk önce şuraya bir uğra. Lider alalım sana. Sen git isyancıları kes.
Ya bu komutan güzel geldi. Tamam. Fire iyi. Reformation çağına girdik. Gelsin kabinede dursun. Çok iyi borca da girdik ya. Gerçekten saçma bir şekilde. Toledo'yu tekrar düşürdük. Toledo şu düşmeden yetişmemiz imkansız değilmiş. Güzel. Tekrar buraya gir. Call to Arms, Lübeck. Kimle savaşıyorsun? Girelim. Anasını satayım girelim. Bir hemen falan filan. Orduyu bir wipe'larsak wipe'layamadık. O kötü oldu. Bir daha bir değiştirelim. Ondan sonra şu Kastil'in Lamaçyası'na bir oturalım ya. Orada altın madeni var. En azından bir onu aradan çıkartalım. Şu London Kulesi'nin de düşmesini bekliyorum. Şu an bize diyor ki White Peace'i vereyim. Ağam beni çıkar. Hemen çıkarmak istemiyorum. Ne geldi? Church Power vereyim, benimle uğraşma. 23'e 20 gireceğim ama. Komutanımız daha iyi yani. O var ya, eksimiz çok fazla olduğu için sıkıntı yaşıyoruz bu arada. London bir düşsün. Ondan sonra savaş skoru nasıl değişeceğine göre belki de White Peace'e çıkabiliriz. Bu savaşın bize artık kazandıracağı hiçbir şey kalmadı. Ya istediğim toprakları alamayacağım büyük ihtimal. Hiçbir şekilde çünkü buraya geçemiyoruz. Bir yer daha gelmiş. Hemen değiştirelim. Şuradaki şeyi de kaldır. Milancım senin niye hiç ordun yok? Ne yaptın sen tüm ordularına ya? Bu kadar güçlü bir devlet nasıl yok olabilir bir daha? Git şunu da kes. Geri gel şunu. Aragon'a girme girme girme. London düştü mü? Hadi düşür artık be. Nasıl isyancısın sen? Çok güzel. 6'ya düştü. White Peace'e çıkabilir savaştan aslında ya. Çıkalım. Savaşı kötü yaptık. Gel aslan. Ama hiçbir şekilde para vermiyorsun değil mi? Neyse hadi git. Boşa bir savaş. Boşa geçen bir ömür. Gel abi. Sen de gel buraya. Gemileri toplayalım.
Aslında bunu Independent'ımı destekleyebilirim ya. Ama nasıl bu kadar düşebilir? Bunlar serbest kaldı o zaman. Evet. Bu kadar da değil çünkü. Ben buna girerim yani Reconquest'ten. İskoçya geliyormuş. Gelsin <laughs> abi, hiç sıkıntı değil yani. Tüm Reconquest'lerimi alırım. Bekleriz. Yapacak bir şey yok. Değiştirelim hızlı bir şekilde. Ortalarımız da bir kente gitsin. Şöyle bir haritaya bakalım. Bayağı dinimizi değiştirdik. Bu güzel oldu ki değiştirmeye devam ediyoruz. Siz niye bir şey yapmıyorsunuz oğlum? Kal tam şurada. Kalıyormuş gibi yap. Heh. Yürü buraya. Niye taşımıyorsun gemilerimi ya? Transportation otomatik açık. Güzel. Çok. Oyun artık gerçekten beni şaşırtıyor bazen hani. Dur be aslanım be. Git şuna gir. Git çık. İyi, Barracks kaybettik bari, en azından o güzel oldu. Şu London Kulesi'ni toparlayalım. Steel Map yapabiliyorsak yapacağım. Hızlıdan bir dünya haritamızı açalım. Caribbean Sea'yi görebiliyormuşuz bir miktar. Evet, güzel oldu. Şöyle bakalım tekrardan. Daha çok koloni atılmamış. Şuralara Kastil koloni atmış. Onu gördük. Çalabildiğimiz kadar çalacağız. Bir de claim atacağım ben buna ya. Savaş sebebi uzakta olunca kötü oluyor. Biskay'a atalım. Aynen. Cebimizde dursun. Onun dışında bir Elias'larımıza yollayalım. Elias'larım kim bir hatırlayayım. Kes şunu, uğraştırma bizi. İtle köpekle. Alayım mı? Alalım tabii ki de. Malaga'da isyan çok kötü oldu. Hemen geçişte yok ki anasını satayım. Orada hızlı bir şekilde şuraya taşıyın. Değiştirin kardeşim. Değiştirin. %73. Yani gayet dinimizi değiştirdik. Güzel oldu. Biz şu an başka da bir savaştayız. O yüzden Alex'imiz düşmüyor.
Yani bu seri çok sarmamaya başladı. Yarıda bırakıp başka bir seriye geçerim. Eğer çok isterseniz tekrardan kaldı. Save'i silmem, devam ederim. Duruma göre bakarız. İyi, ordularımız geldi. London'da düştü, güzel. Londra tekrardan bizimdir. Burası kendi kendine açılır. Aynen. Şöyle bir de bakalım. Ne kadar para gidiyor bizim ya? 8 dukat nereye gidiyor abi bu kadar para? Orduları kapatacağım mı gidişle? İyi, Army Profit geldi. Güzel. Yavaş yavaş onlar da önemli duruma geliyor zaten. Tekrar taşı ordularımıza. Burada uğraşmayalım. 29. Ay ne oldu ya? Niye buradan bu kadar arttı bu? Neyse, yapacak bir şey yok, değiştirelim. Bir İngiltere seferi yapabiliriz. Güzel olabilir. Kim neyle? Avusturya. Ben buna girsem. Arkadaşlarıma da gelin desem kim gelir? Savoy geliyormuş. Dot artı bir trade. Trade alalım. Biz bunları da alalım ana karamıza. Sen Paris'e git otur biraz. Bir miktar dinlenmemiz gerekecek. Çok zarardayız ya. Şu Savoy'un bari hair'ını kendimize atsaydık. Bu seride yapmak istediğim hiçbir şey yapamadım. Ki 12 yaşında. Lan nasıl 12 yaşındasın sen? Ha. Şeye düşmüş. Şu an belli değil. Okey. Güzel oldu tamam. Ne isyan çıkacak kardeşim? Daha ne isyan çıkacak ya? Çıkarmayın. Bir isyan çıkarmayın nasıl satayım. Ne, kaç istiyorsun? %75 geçti, geçti mi bizim din şeyimiz? 176 güzeliz. İyi güzel. İstiyorsun Strange alırım. 22, 29'dan 22'ye düştü gördüğünüz gibi. Kafalar bir gidik şu an biraz hafif. Haydi kesinlikle alalım. Ne geldi? Asimilasyon geldi. Okay. Şu Tech Cost çok iyi. Bunu almak istiyorum biraz. 11 ne abi? Bu kadar ne kaybediyoruz biz ya? Evleneyim seninle gel.
Serinin en güzel yanı Milan bu kadar büyükken Milan'ı almamız oldu. Onun dışında hiçbir şey yok yani hani adam gibi. Bir Barex'imizin dinmesi lazım. Daha sonra Reconquest'ten Burgundy'ye ya da İngiltere'ye gireceğiz. Zaten İspanya'da hiçbir şey yapamadık. O çok canımı sıktı gerçekten. Kastil'de Spy'ımı bilerek duruyorum. Bir harita çalacağım çünkü daha şey yapamadık. Şu cost'u görebilsek çok güzel olur. Hani görmek istiyorum açıkçası. Burada İngiltere koloni atmış gibi duruyor. O da iyi. Yani atsınlar koloni ki çökelim. Gel. Kim? Değiştir dinini. Değiştir. Dinini değiştir lan. Admin puanı alırım ya. Teşekkür ediyoruz. Şu an Church Power'ı o kadar da önemsemiyorum açıkçası. Scotland. Ha, biz eksi bakıyorsun ha. Seninle görüşeceğiz aslanım. Seninle görüşeceğiz. İyi, hala bizi dönüştürüyor, güzel. Bir burası kalmış. Biraz İngiltere ana karası var. Burası neresi ya? Protestan olmuş, garip. Bizden başka kim protestan oluyor? İyi, Avrupa'da yayılıyor biraz. Brandenburg falan hemen protestan olsalar güzel olacak. Hayda, sen gelip benim canımı istiyorsun resmen yani. Hemen senden bir steel map daha alalım hızlıca. Bekle bir aslanım. Nereye verebiliyorsun? Ver bir yeri ver ya. Böyle olmaz. North Atlantic'i çalalım. Güzel. Para kaybedeceğim ya, hiç umurumda değil. Hızlı bir şekilde gidip şunun ordusunu döveyim. Bir de kralımız öldü. Mükemmel ama yeni gelecek çocuk daha iyi. En azından militeri iyi yani. Ya, oh, monopoliler geldi. Bir tık, bir borcumuzu bir tık bir ödeyeceğiz. Güzel, o iyi. Vur şuna. Çok iyi. Kaçma lan it. Gel bakayım. Yakalar mıyız? Nereye gidiyorsun? Buraya mı gidiyorsun? Bunu da bir halledelim. Çıksın oradan. Çok güzel. Wipe attık. Şuna da bir wipe atalım. Kötü oldu bu. Kilitlensin buraya. Yakalarız. Ops. Nasıl kaçıyorsun bu kadar hızlı? Heh. Çık lan savaştan gerizekalılar. Gidip savaşmak istemiyorum birebir. Milan'ın toprakları da yağmalana yağmalana prosperity sıfıra inmiştir yani. Dolayısıyla isyan yaşayacak çocuğum. Ben sorumlu bir baba olarak Milan'ı bu savaştan bir an önce, ben kendim de bu savaştan bir an önce çıkmak istiyorum.
White Peace attıysan çıkarım gel. Heh. Çok iyi oldu. Bir dinlenelim ya. Bir ülke bir dinlensin gerçekten. Yorulduk. Vallahi yorulduk. Şunları da çek. Benim sana karşı savaş sebebim var mı aslan bir bakayım. İnşallah bir claim tutuyoruz güzel. Hem de bayağı tutuyoruz. Çok iyi. Ama Savoy'u çağırsak bile güçsüz. Poland da gelmiyor. Bize güçlü Bohem. Scotland'ı... O zaman Burgundy'ye ben savaşı açar geçerim, hiç uğraşmam. 20K. Burgundy'de çok askeri yok. Bir sonraki save'de Burgundy'ye girelim. Ondan sonra seriye devam ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Kafamıza göre bakarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.